Ha, bakayım.
Arkadaşlar ya ben çok fakirim değil mi? Değil mi?
Evet.
Yok biz çok fakiriz.
Evet.
Anca buradan su içiyoruz. Bir de kutumuz var.
Evet.
Neyse akşam oldu uyuyalım.
Hadi. Bir.
<laughs> Yes uyan.
Hı.
Yes.
Ne?
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne?
Bankayı soyalım.
Ama, ama bir şey söyleyeceğim. Bizi polisler yakalarlar.
Bizim çocuk olduğumuz için bizim çaldığımızı anlamazlar. Neyse gel biraz pizza yiyelim. Yam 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 yam. Tamam yeter yeter. Yanıma pizza da alayım. Dur şu çöpün içinde bomba vardı. Arkadaşlar bombayı buldum.
Ben de buldum.
Aldın mı? Heh, tamam. Şimdi bunu gizle. Arkadaşlar bakın şu şu sokak lambaların içinde kamera varmış.
Evet.
Mikro mikrop.
O yüzden hızlı yürüyelim.
Evet o yüzden şuradan yüz yüz yüz. Yaz Ali yüz hızlı yüz.
Hayır. Geliyor. Gemiden gidelim bence. Gemiden saklana saklana gidelim.
Tamam tamam burada kamera yok. Gel.
Ben saklana saklana gemiden gidiyorum.
Tamam.
Ben geminin üstünden atlayacağım.
Oğlum clutch yapmadan atlama. Lan geri zekalı.
Yaptım. Yaptım.
Gel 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 gel. Gel gidelim.
Metroya mı bineceğiz?
He metroya bineceğiz. Gel. Seni kol. Gel lan. Aç bunu. Gel gel. Niye senin yüzün mutsuz lan?
Çünkü ben paramız olmadığı için çok üzgünüm.
Lan birazdan paramız olacak.
Sen şehre mi gittin?
Ben niye gidemiyorum?
Şehre mi gittin sen?
Dur dur geliyorum.
Ben şehre gittim çünkü.
Kanka dur ben de geliyorum. Lan sen nasıl ışınlandın?
Ben ışınlanmadım.
Dur ben de geliyorum.
Oğlum.
Ha, geldim geldim.
Dur ben de geldim.
Dur biraz pijamı yiyeyim. Yam yam.
Ben de.
Koşarken pijamı yiyeceğim. Neyse neyse. Bak Yazılı gel. Bir plan hazırladım. Benim dedem var ya.
Hı.
O hırsızmış tamam mı? Ve bir tane tünel açmış.
Tamam.
Gel o tünelden gideceğiz. Havuzun içinde.
Oo.
Gel bak.
Ben zıplayarak geliyorum. Oy. Kalk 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 kalk.
Bak şurada.
Aa buradaymış.
Koş neyse koş koş koş.
Ah.
Hop. Buradan.
Aa.
Geliyor mu? Heh, tamam.
Geliyorum.
Şimdi hazır mısın? Bombayı aldım. Koy.
Koş.
Hayır. Alarm çalıyor. Kaç. Ağaç yanmış.
Gel çabuk paramızı harcayalım.
Bir dakika. Aa, geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Hiçbir şey göremiyorum.
Aa, gelemiyorum. Gelemiyorum, polisler geliyor. Geliyorum.
Hiçbir şey göremiyorum.
Geliyorum. Ben de.
Yaz elinde fener alacağım.
Ben çık çıkıyorum.
Şu pizzamı yiyeyim, ben yedim.
Çıktım.
Dur.
Ben çıkıyorum.
Lan nasıl çıktın?
Çıktım.
Dur. Beni de bekle.
Hah.
Fener alacağım.
Bir sürü paramız oldu ama.
Amına koyayım. Bütün parayı çalmışız lan. Ben yarısını çalarız diye düşünmüştüm.
Neyse bir şey olmaz.
Neyse neyse bütün parayı harcarız.
Polisler yakalamasın.
Evler alırız. Sonra tuvalette evci okey yaparız. <laughs> Tamam neyse ben de geliyorum.
Gel hadi ya.
Geliyorum. Amına koyayım gidemiyorum. Geldim.
Dur geliyorum.
Aa bakın oradayız lan gerizekalı. Gerizekalı.
Neredeyim?
Bak bak. Bak şimdi ilk önce üstümüze kıyafet alalım. Cin gibi gözüküyoruz ya.
Ya.
Şey, kıyafet. Öf arkadaşlar ya ne kadar yakışıklı. Aa arkadaşlar büyümüşüm. Arkadaşlar e, Yağız Ali de biraz büyümüş ve kıyafetlerimizi yaptık.
Evet ben a, benim
Şimdi araba alacağız. Gel.
benim abim benim abim olduğun için sen sen benden büyüksün.
Evet.
Ben de kendi arabamı çıkartabilir miyim abi?
Dur biz cebimize soktuk arabalarımızı arkadaşlar. Kağıttan araba gel. <laughs> Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar bizim kağıt gibi <laughs> arabamız var. Cebimize giriyor. Lan bu adam kendi kendine.
Oğlum sen değil miydin bu?
Ey çıkardım arabayı dur.
Dur ben de çıkartıyorum.
Dur şu takacağım. Lan taksana. Lan geri zekalı. Allah Allah. İlla yanına mı çekeceğiz?
Arkadaşlar benim de sesim düzelmiş.
Evet arkadaşlar benimki de gerçek sesim gibi olmuş yine. Neyse. Lan bu niye takılmıyor?
Sen neredesin abi?
Ha bunun şey full galiba.
Abi sen neredesin?
Dur arabamla geliyorum. Senin araban yok ki.
Var.
La ehliyetin yok ama.
Benim A T V'm var.
La A T M. A T M hayır. La ehliyetin yok. Nasıl süreceksin?
Sürerim. Geliyorum dur.
Lan çarp çarp. Lan ehliyetin yok dedim sana. Arabanın arabanın içine sıçtın yemin ediyorum ya.
Lan lan kalk.
Ah.
Lan uyuma numarası yapma, bin lan arabaya.
Bindim. Oha, yere baksana.
Oh!
<laughs>
Arabanın altına mı bin dedim ben sana? Araba hareket etmiyor.
Tamam tamam. Dur be abi. Sen de.
Tamam tamam.
Ha, neyse arabanın
Araba... <laughs>
<laughs> Kim geldi?
Arabanın bokunu çıkardı. Ya araba bozuldu, gitmiyor.
Dur abi.
Bindin mi?
Bindim.
Tamam dur geliyorum. Ya Allah lan ne koyuyorsunuz oraya? Arkadaşlar şimdi evimize gidiyoruz. Ya evimiz yok da daha ev yapacağım. Yani ev oluşturacağız. Tamam. Biz aynı evde yaşayacağız. Sen aynı evde mi yaşayacaksın benimle yoksa başka evde mi?
Aynı evde yaşayalım bence.
Tamam dur dur çekil lan, ev kurulacak.
Aa,
Tamam. Şimdi gel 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 gel.
bence evimiz çok güzel.
Bagajı açıyorum. Yes baby.
Oh be abi. Abi iyi ki banka soymuşuz.
Vallahi ya yoksa hiçbir şey yapamayacaktık. Gir, girdin mi eve?
Girdim.
Dur kapıyı kapıyı kilitleyeceğim. Bebek de mi çalsak ya? Yok ya çalmayalım bebek bebek. Zaten bebekler bizim kafamızın içine sıçar.
Abi ama para, paramız bitmeye başladı.
Ya yine soyarız, bir şey olmaz. Para koyuyorlar zaten.
Bu sefer de bence insanların evini soyalım.
Dur. Dur dur. Geldim dur. Bazı paralarımızı kasamıza koyacağım. Hop. Şunları koy.
Abi!
Efendim?
Yardım et.
Ne oldu?
Az önce ölüyordum.
Niye?
Kilitli kaldım.
Nerede?
Burada.
<laughs> Lan tuvalette mi kilitli kaldın?
Evet, sıçarken.
<laughs> Lan YouTube'u kapattıracaklar. Yapma lan.
Neyse abi biz YouTube mutu çekmiyoruz ya.
Evet. Dur ben biraz video izleyeceğim. Sen geliyor musun aşağı?
Geliyorum.
Hanım.
Abi biraz ben yemek yiyeyim.
Tamam ye bakalım. Yağız kardeşim ye. Ben de o arada video bakacağım. Yani nasıl video çekiyorlar diye bakacağım. Duydum ki çok güzel video çekiyorlarmış. Hmm, şuradan bir bakayım. Lan bu ne sincapların öpüşmesi. İğrenç ya. Ee, e, bilgisayarımın bilgilerine gireyim şu an. Ne yapıyorsun? Bilgisayarı kıracaksın.
Abi, abi bir şey istiyorum ben.
Ne istiyorsun?
Ben dışarı çıkmak istiyorum.
Dur.
Dur kapatayım bilgisayarı.
Abi.
Açık kalsın dur. Açıyorum açıyorum.
Abi. Beni ya dışarı çıkart ya da
Lan hadi hadi çık.
ya beni dışarı çıkart ya da ölürsün. Dur.
Abicim açtım kapıyı. Lan psikopata bağlama lan.
Tamam abi.
Ben sana yemek de hazırlıyorum dur. Hamburger.
Tamam abi. Ben çıktım abi.
Ee, bu bu.
Ben bisiklet alıyorum abi. Abi benim özel atım var.
Sıcaklığını e, üç yüz yapacağım. Ha.
He. Abi ben gidiyorum.
Tamam. Ben de yemekleri hazırladım zaten. Biraz soğumasını bekleyeceğim burada. Sıcaklığı sıfır yapayım tamam. Hmm, şimdi gideyim. Yağız!
Ne?
La evin her yerini yemek yapmışsın.
Um.
Neredesin lan? Döveceğim seni oraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Döveceğim seni.
Yakalayamaz ki.
Bir vuracağım sana şimdi.
Ne?
Şimdi sen
Aa düşüyorum aa. Aa.
attan düş şimdi.
Aa. Aa.
Şimdi ben sana vurmuşum. Dur bak nasıl vuracağım biliyorum ben. Şimdi ben sana öyle vuracağım ki. Al lan.
Aa.
Al lan.
Aa.
Bak bayılma numarası yapma. Bak ezerim. Ezerim. Kalk ayağa lan. Kalk lan ayağa.
Aa.
Kaçamazsın lan benden öyle kolay. Buraya gel.
Kaçarım abi. Aa düşüyorum, düşüyorum.
Tamam gel gel. Lan gel gel, hırsızların mekanına bakacağız.
Aa.
Gel hırsızların mekanına gireceğiz, gel gel.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben kendimi garip hissediyorum.
Hırsız olduk ya, ondan dolayı kötü hissediyor olabilirsin. Neyse gel.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Ben ah ah bir şeyler oluyor.
Ne oldu? Götür sıkışı.
Abi.
Amına koy. Allah.
Aa, aa, abi yaşıyor mu? Abi, abi yaş.
Ya lan bağırma ne basıyorsun? Gerizekalı kardeş dedik götümüzü çıkardılar.
Abi ben ehliyeti öğrendim.
He. Gel ben seni... Lan dur daha öğrenmedin. Dur öğrenmedin öğrenmedin. Biz seni kursa götüreceğim gerizekalı.
Tamam abi.
Gel.
Gel hırsızların mekanına gidelim. Benim bizim mekana.
Hırsızların mekanında öğretirim ben sana kardeş.
Neyse ben de bari bisikletle gideyim.
Tamam ben hızlı gidebiliyorum çünkü koşabiliyorum. Artık ben de aynı boyda oldum lan. Adamsın Allah. Çok böyle lan çok fena düştüm suya. Götüm acıdı.
Lan
Neredesin abi?
havuzun içindeyim. Şimdi giriyorum. Hırsızların mekanında görüşürüz, olur mu?
Olur.
Ama senin sesin düzelmemiş lan.
Olur.
Hırsızların mekanı değil de burası. Asıl hırsızların mekanını göstereceğim ben sana. Gel bir seni bekle. Gelsene.
Geliyorum.
Hay bir gelemedin be. La ora bankaya gidiyor. Geri zekalı, buraya gel.
Pardon abi. Abi ben nereden çıkacağım?
Hay götüne vurdum ya.
Aa, dur çıkabilirim. Yatakla çıkacağım.
Lan yatakla çıkma, bankada olduğunu düşündüler. Birisi. Ve üzerin...
Aa birisi geldi, polis geldi.
Lan çabuk çabuk gir.
Abi!
Çabuk gir lan buraya.
Abi!
Çabuk çabuk. Polisler geliyor, gir gir. Koş koş. Buradan dümdüz git, dümdüz.
Gidiyorum.
Gel lan. Yağız koş.
Ah, ah.
Şimdi lambaya dokunmamam.
Ah.
Lamba, lambaya sen dokundun, ben dokunacağım.
Ben bir daha dokunayım.
Tamam. Lan dokunma dokunma, açılır. Bak oradan polislerin kamerasına, neredeler? Ben de o ara şu ayarları düzelteyim.
Hmm. Polisler her yerdeler. Bizi arıyorlar. Polisler bizi arıyorlar.
Tamam. Dur o polislerin polisleri şimdi ben ne yapacağım, dur. Polislerin bütün arabalarını hackleyeceğim şimdi. Pıçık pıçık pıçık. Tamam, hackledim.
O haberleri haberlerde bir şey diyorlar. Şok şok şok. Bugün bugün tüm polis arabaları hacklendi.
Ha, işe yaramış. Dur. Kardeşim senin üzerinde e, bir tane deney yapmam gerekiyor. Kötü sonuçlanırsa e, çok kötü olacak da neyse. Senin üzerinde bir deney yapmam gerekiyor.
Ne yapacağım ben? Ne olacak?
Güçlendireceğim. Tamam, şimdi seni güçlendirmek için bir ilaçla uğraşıyorum. Ama iğnemi bulamıyorum. Nerede benim iğnem ya?
Aa, şu şu mu? Ha, bu bu. Başka bir şekilde yapmıştım ben bunu. Şimdi sen üzerinde deneyeceğim bunu. Hazır mısın değil misin?
Hazırım. Oh! Oh!
Yaz ne oluyor? Aa! Aa! Aa, çok güçlendin.